Simpsonlar yıllardır geleceği tahmin eden bir dizi olarak bilinir. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Bazı bölümler yıllar öncesinden gerçekleşen olayları adeta öngörmüş gibi görünüyor. iki bin yılında gösterilen bir bölümde Donald Trump'ın başkan olması iki bin on altıda gerçek oldu. Bu sadece bir örnek. Dizinin yazarları toplumsal olayları ve bilimsel gelişmeleri dikkatle izliyor. Geleceği tahmin etmek için bu verileri kullanıyorlar. Ayrıca mizah anlayışları ve karikatür tarzı izleyicilere düşündürmeyi sağlıyor. Bir başka ilginç tahmin ise akıllı saatler hakkında. bin dokuz yüz doksan beş yılında yayınlanan bir bölümde karakterler akıllı saatler kullanıyordu. Yıllar sonra bu teknoloji hayatımıza girdi. Simpsonlar sadece bir komedi dizisi değil, aynı zamanda geleceği sorgulatan ve düşündüren bir yapım. İzleyiciler her bölümde nelerin olabileceğini merak ediyor. Gerçekten de bu dizi geleceği tahmin etme konusunda bir fenomen haline geldi. Acaba daha neler göreceğiz?